Evet kıymetli dostlarım, yeni bir eğitim serisine, eğitim setimize hepiniz hoş geldiniz. Nedir hocam bu? solidcam eğitim seti. Arkadaşlar kullandığım SolidWorks'un sürümü 2023, solidcam ise 2020. Kurulumuna kolay bir şekilde erişmeniz mümkün. Özellikle fullprogramindir.com'dan sorunsuz bir şekilde kurabilirsiniz. Şimdi bu eğitim videomuzda SolidCam'de alın tornalamayı anlatacağım arkadaşlar. solidcam eğitim videoları tek bir oynatma listesi içerisinde yer alacak. Barış Hoca Eğitim kanalından oynatma listesinden solidcam eğitim videoları şeklinde bir oynatma listesi oluşturacağım. Tüm videolar bu oynatma listesinin içinde olacak. Bazı videolar katıl butonuna, yani üyelere özel olacak, bilgimiz olsun. Şimdi öncelikle arkadaşlar parçaya CAM uygulayabilmek için SolidWorks'te parçanın açılı olması lazım. Bu arada ben şunları bir kapatayım. Gereksiz yere kasma olmasın. Bir de şuradan eklentiler kısmına geliyorum. Bakın solidcam 2020 var bende. Bu iki kutucuğunda sizde de tikli olması gerekiyor. Burada kullanmayacağınız başka kısımları kaldırabilirsiniz arkadaşlar, programın gereksiz kasmaması için. Şimdi aç diyelim bu aşamada. Masa üstüme geliyorum. Benim daha önce çizdiğim solidcam diye isimlendirdiğim bir parça örneği vardı. Bu parçamı çağırıyorum. Açıyorum daha doğrusu. Şimdi parçamız basit bir parça arkadaşlar. Zaten alın tornalama yapacağımız için parçanın çok kompleks olması beklenemez. Şöyle çizime gelecek olursam parçamızın geometrisi bu şekilde. 60, 140, totalde 140 boyunda. En büyük çapımız 105 mm. Bir sonraki çap 60, diğer çapımız da 35 milim. Mesafelerde 40, 60, 40 şeklinde. Yani parçayı bunu ekran görüntüsü alıp sizler de modelleyip aynı parça üzerinde uygulayabilirsiniz. Şimdi bakın SolidCam'in ikonu burada mevcut. Yeni bir parça açacağınız zaman, yeni işlem yapacağınız zaman buradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Şimdi solidcam torna, bakın alın, tornalama, yani dış çap tornalama, kademeli ya da delik delme, diş çekme gibi buradaki komutları göreceğiz arkadaşlar başlangıçta.
Dolayısıyla şunu yapabilirsiniz. SolidCam tornayı seçip buradan yeni ve tornalamayı seçebilirsiniz. Veya araçlar kısmından SolidCam yeni ya da torna şeklinde buradan da giriş yapabilirsiniz. Şimdi SolidCam torna kısmı açıkken buradan geliyorum. Tornalamayı seçiyorum arkadaşlar. Alın tornalama işlemi yapacağız. Diyor ki kaydet diyor parçayı. Ben de tamam dedim. Şimdi ilk etapta sol tarafta açılan menü. Bakın CAM parçası oluştur. İki şekilde kaydetme formatı var arkadaşlar. Model içerisinde kaydetmek istiyorsak ikincisi, CAM, solidcam parçası ya da projesi şeklinde kaydetmek istiyorsak ilkini seçeceğiz. Zaten default konumuyla bu şekilde gelecektir. Sonrasında ise bir buna isim verebiliriz arkadaşlar. Mesela ne işlemi yapacağız biz? Alın tornalama yapacağız değil mi? Alın tornalama şeklinde bunu isimlendirebilirim. Bakın model dosyası dizinini kullan kutucuğunu tikli görüyorum şu anda. Bu tikli olduğu zaman burası da ne seçiliyse kaydedecektir. Masaüstü seçili ya da bunu kaldırıp göz at deyip ben istediğim klasöre ya da istediğim yere bunu kaydedebilirim kıymetli dostlar. Mesela masa üstüne kaydedeceğim dedim. Ölçü sistemi metrik olacak. Tamam diyorum. Devam ediyorum. Yani önüme sürekli pencereler açacak. Ben de usulüne uygun bir şekilde devam etmiş olacağım. Şimdi kullanılan CNC torna tezgahlarında ya da frezelerde, fanuk tezgahlarda ve diğer tezgahlarda mantık nedir arkadaşlar? Önce referansa gönderme işlemi yapılır. Dolayısıyla bir referans noktası seçmemiz lazım. Onun öncesinde de şundan bahsedelim. Bakın CNC Machine, yani CNC makinesinin ismi okuma şeklinde buraya default konumuyla geliyor. Diğer kısımları da tezgah türlerinde seçebiliriz arkadaşlar. Bunun default konumunu değiştirmeyeceğim. Şimdi bir referans noktası tanımlamam gerekiyor. Referans noktasını seçiyorum. Bakın referans noktasını ayarla kısmı var. Bir yüzeyi seçerek bu işlemi yapacağım. Ve alt tarafta bulunan yüzeyi seç kutucuğunun da yine işaretli olmasına dikkat edin. Orijin noktasına konumlanın altında bakın model kutusu diyor. Şu anda kutuyla bir işimiz yok. Dolayısıyla dönme merkezini seçeceğiz. Ve yüzey seç işaretliyken parçanın silindirik yüzeyini seçiyorum. Bakın koordinatları buraya otomatik atadı. Ve buradaki koordinatlarımızın arkadaşlar mutlaka artı yönlerde olması önemli. Bakın X yukarı, Z yine artı yönde sağa doğru, Y de yine aynı şekilde. Eğer tersine çevir dersek diğer tarafa koordinatı atacaktır. Tekrar orijinal haline çevir deyip burada kalmasını istiyorum. Şimdi burada şimdilik yapacağım başka bir ayarlama yok. Dolayısıyla tamam diyorum. İşleme devam ediyorum.
Bu arada SolidCam'de yaptığınız her işlemde arkadaşlar program arka planda gerekli hesaplamaları yapacaktır. Yani hemen ekranın pat diye gelmesini bekleyemeyiz. Bu konuda da yine bilgimiz olsun. Bakın parçanın şu anda yarı kesitini bizlere gösterdi, işlenecek parçayı. Şimdi stok model diyorum. İkinci bir hamle olarak. İsim olarak stok kalabilir ya da bunu değiştirebilirsiniz. Bu kısımda yine silindir şeklinde işaretli olacak. Parçanın geometrik şekline göre. Model ile ilişki diyelim. Seçim filtresi olarak yine bir silindirik yüzeyi seçiyorum. Burada yaptığımız işlemin adı, şöyle çevirecek olursak arkadaşlar, parçanın aslında işlenmemiş halinin boyutlarını bize gösteriyor. Şöyle tekrar karşıdan bakacağım. Şimdi burada önemli bir konumuz var. Bakın kalem buradan yaklaşacağı zaman ben sağ şeklinde bir pay atacağım buraya. Mesela 5 milimetre. Solda burada burası aynaya bağlanacak kısım olduğu için mesela 25 ya da 20 diyorum örneğin. Ya da ne olsun mesela 16 az gelir mi, ona bir bakalım. Dış kısımdan her iki taraftan da boşluklar bırakılacak. Mesela 2 milimetre olsun diyorum. Eğer parçamızda bir delik olsaydı buraya deliğin çapını girip devam edebilirdik ama herhangi bir delik olmadığı için bu kısmı boş bırakıyorum ve 3D model oluştur diyorum. Program yine bu aşamada gerekli hesaplamalarını yapacak. Evet, üst kısma tekrar çıkarak göster diyorum arkadaşlar. Bakın bizim işleyeceğimiz parça torna tezgahında CNC tornada böyle bir parçaymış. Dolayısıyla bunu da yine onaylayabilirim. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok bu aşamada. Şimdi ne kaldı? Hedef model kaldı. Esasında burada yapacağımız bir işlem yok. Hedef model Solid'de çizilmiş hali arkadaşlar. Tıklıyoruz. Hedef model diyoruz yani. Bakın program otomatik parçamızı seçti. Göster dediğimizde de bakın parçamızın bitmiş hali bu olacak. Ama tabii ki ilk etapta biz alın tornalamayı anlatacağımız için işlem bittikten sonra direkt bu hali almayacaktır. Herhangi değiştireceğimiz başka bir şey olmadığına göre tamam diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Buraya da yine pencereyi onaylıyorum.
Şuradan bir düz beyazımızı açalım. Şimdi bakın burada mevcut benim atadığım referans noktası yöneticisi, işte efendime söyleyeyim stroke mesela göster deyip mevcut parçayı açabilirsiniz. Ya da hedef parçayı sağ klik yapıp göster deyip yine açabilirsiniz arkadaşlar. Buradan işler kısmına geliyorum. Sağ klik yapıyorum. Tornalama ekle, alın tornalama işlemi yapacağız. Alını seçtim. Şimdi farklı bir pencere açılacak önümde. Bakın burada bu aşamaların hepsini tek tek yapacağız. Özellikle şu teknolojiye kadar. Geometri kısmına geldiğimizde isterseniz buna bir isim verebiliriz arkadaşlar. Yine alın tornalama yazmamızda herhangi bir sakınca yok. Ya da alın tornalama 1 diyebilirim mesela. Sonrasında geliyorum, yeni diyorum buradan. Bakın burada alın tornalama yapacağımız kısmı seçiyorum. Şu çizgiyi seçeceğim. Bu pencereden tabii ki onaylamamız gerekecek. Başka herhangi bir şekilde bir şeyi değiştirmeden tekrar onay veriyorum. Bazı zamanlarda şu geometriyi düzelt kısmına girmemiz gerekecek. Şu an için gerekli değil. Takım kısmına geldik arkadaşlar. Öncelikle buradan seç diyorum. Takımımızı, yani katerimizi, kalemimizi seçeceğiz. Alt taraftan sol alt taraftan torna takımı ekle kısmına geldim. Dış tornalama kalemini seçiyorum. Buradan kaydet diyeceğim ve buraya göndereceğim arkadaşlar. Tabii onun öncesinde isterseniz bir kontrollerimizi yapalım. 1 numara tarete bağlı işte station 1 kısmında. Şimdi topoloji kısmında mevcut kullandığımız kalemle alakalı değerlerimiz var. Mesela kesicinin şekli işte C, D, S şeklinde. C şekilli olacak 80 derece. Sonra bir güvenlik açısı var A ile belirtilen. Burası kalemlerde ön boşluk açısıdır arkadaşlar. Şöyle şekillerde bunu görebilirsiniz. Bu da 3 derece olarak kalacak. Yine toleransımız D, cross section kesitiyle alakalı yine A şeklinde kalacak. Belli bir çap değerimiz, iç çap, kalınlık, T3 köşe radyusumuz, kesici kenar formu yine E şeklinde kalacak. Pah genişliğimizde R. Mesela kademeli tornalamada bunu L yapacağız ilerleyen videolarımızda. Sonra bu gövdenin üzerine bir kez daha tıkladığımızda buraya bizim seçtiğimiz değerler gelecektir ve kalemin teknik resme benzer şeklinde görüntüsü gelecektir arkadaşlar. Yine C'yi, L'yi ya da felence kesici yerleşimini buradan görmemiz mümkün. Tabi birim sistemi de milimetre olacak. Sonrasında takım bilgisi diyoruz. Bakın burada ilerleme birimi milimetre bölü revolution, yani ilerlemesi alın tornalama için 0.2 örneğin. Finish için de 0.1 milimetre.
Sağ tarafta devir birimleri devir bölü dakika olarak verilmiş. Mesela normal devir, kesme devri ya da sınır devri. Bunu değiştirip diğerini yapabiliriz arkadaşlar ama değerlerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Default konumuyla bırakıyorum şimdilik. Yön olarak counter wise ve clockwise şeklinde, yani saat yönü saat yönü ters şeklinde. Bunu da bu şekilde bırakıyorum ve takım offset numarası yine 1 diyorum. Sonrasında değiştireceğimiz herhangi bir şey olmayacağı için kaydet ve bu takımı seç diyorum. Seviyeler kısmına geldim. Emniyet mesafemiz var arkadaşlar. Herhangi bir kalem çarpma vesaire olmaması için 5 diyorum buraya. Teknoloji kısmına geldik. Alın tornalama işlemi yapacağız. Mod olarak ileri seçik. Çalışma alanı stok. Yön yine ileri. Şuradaki kaba işleme tipi ve basamaklarla değil de daha yumuşak bir geçiş olsun diyorum. Şuradaki mesafe 0,2 iken burayı da pardon, yani bir üstü 0,25 yapacağım. Offset Z'yi burayı da 0,2 olarak ayarlıyorum. Şu sol alt taraftaki şekillere de lütfen dikkat edin arkadaşlar. Başka herhangi bir şeyi değiştirmeden sol alt taraftan kaydet hesapla diyorum bu aşamada ve çıkış diyorum. Bakın şu anda ön izlememizi gördük. Aslında alın tornalama işlemi hemen hemen tamam. Ama ben bir şey fark ettim. Sanki aynanın yönünü buraya bağladı. Dolayısıyla ayna yönünü şöyle değiştireceğiz arkadaşlar. Parçamızın normal şartlarda aynaya bağlanacak kısmı neresidir? Bu silindirik yüzeydir. Doğru mu? Bakın buradaki silindirik yüzeydir. Diğer tarafı tornalayacağım için. O yüzden sol taraftaki menüden kurulama çift tıklıyorum. Buradan bakın Table Post 1 yazıyor. Bunu seçtim. Z ekseninin yanındaki 3 noktaya gidiyorum. Z değerini seç diyorum. Örneğin gelişi güzel şöyle bir noktaya tıklayıp onayla diyorum. OK diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, solidcam torna seçiliyken işlerin üzerine sağ klik yapıyorum ve simülasyon diyorum. Bakın ister makine simülasyonu yapabilirsiniz ya da buradan tornalamayı açabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Ama burada mantıklı olan kısım nedir? Katı simülasyonudur. Yani 3 boyutta benim parçanın simülasyonunu görmem lazım. Bakın aynadan bağlanılan kısım parçanın ham hali gördüğünüz gibi. Ve oynat dediğim zaman bakın alın tornalama işlemini rahatlıkla ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Tekrar bir kez daha uygulayalım bakın. Simülasyonu çalıştırıyorum.
Evet, mevcut alın tornalama işlemini yaptık. Zaten alın tornalama dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Parçamızın şu görülen yüzey üzerinde, şu gördüğümüz yüzey üzerinde yüzeyin temizlenmesi ve mevcut bu yöne doğru mesafenin de aslında azaltılmasıdır. Şimdi bundan sonraki videomuzda bakın şu an bu aşamaya kadar geldik ve alın tornalama işlemini anlattık. Bundan sonraki işlemde de kademeli dış çap tornalamayı göreceğiz. Sonra ikisinin birden ne yapacağız? Simülasyonu anlatmış olacağız arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma destek vermeyi, eğitim videolarını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.